Merhaba arkadaşlar. Bugün lineer cebirden matrislerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. A ve B gerçel sayılar olmak üzere A eşittir A eksi bir on iki B matrisi A kare eşittir A eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre A eksi B mutlak değeri kaçtır? Ee, burada arkadaşlar A kare eşittir A eşitliği verilmiş. Bu eşitliği sağlayan matrise biz ne diyoruz arkadaşlar? Idempotent matris diyoruz. Idempotent matris diyoruz. Şimdi e, tabi burada bu eşitlik verildiği için arkadaşlar direkt bu eşitliği kullanarak ne yapabiliriz? Soruyu çözebiliriz. O zaman bu eşitliği yazalım. Yani a kareyi a çarpı a şeklinde söylersek yani e, a eksi bir on iki b a eksi bir on iki b. Yani böyle e, düzenli olmayan bir matrisin karesini almak için arkadaşlar mecbur ikisini yan yana çarpmak gerekiyor. E, A eksi bir on iki B. Şimdi buradan ne elde ederiz? Şuradan birinci, birinci matrisin birinci satırı ile ikinci matrisin birinci e, sütunu e, işleme koyduğumuzda ne gelecek? A kare eksi on iki ifadesi gelecek. Yani e, şuradan arkadaşlar birinci satır ve birinci e, sütunu ne yaptık? Çarptık. İkincisinde arkadaşlar ne gelecek? Burada da şunu yapacağız arkadaşlar. Yine birinci satır ve birinci satır ve e, ikinci sütunu çarpacağız bu defa. Buradan ne gelecek? Eksi A eksi B ifadesi gelecek. Daha sonra şuradan e, ikinci satır ve birinci sütunu çarpacağız. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Şuradan e, on iki A e, artı on iki B ifadesi gelecek. Daha sonra ikinci satır ve e, ikinci sütunu çarptığımız zaman ne gelecek? Buradan da eksi on iki e, artı B kare ifadesi gelmiş olacak. Bu neye eşit? Bu da A eksi bir on iki B matrisine eşit. Şimdi burada matris eşitliğini kullanacağız. Matris eşitliğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Matris eşitliğinde e, şu ifade şuna eşit. Daha sonra şu ifade şuna eşit. Şu ifade şuna eşit. Ve Şu ifade de şuna eşit arkadaşlar. Şimdi bu eşitliği, bu eşitlikleri yazalım. Ee, buradan a kare eksi on iki neye eşit olacak? A'ya eşit olacak. Eksi a eksi b e, eksi bire eşit olacak. on iki a artı on iki b on ikiye eşit olacak ve eksi on iki artı b kare neye eşit olacak arkadaşlar? B'ye eşit olmuş olacak. Burada ne gelir? A kare eksi a eksi on iki eşittir sıfır. Ee, bunu hemen e, şey yapacak olursak, e, bu denklemi ikinci dereceden denklemi çözecek olursak ne gelir arkadaşlar? Buradan hemen a'yı bulabiliriz. Şunu eksi dörde üç olarak yazacak olursak buradan ne gelir arkadaşlar? A ifadesi e, A ifadesi dört veya e, eksi üç olarak karşımıza gelir. Peki şuradan ne elde ederiz arkadaşlar? Şuradan her ikisinde de A artı B eşittir bir elde ederiz. A artı B eşittir bir elde ederiz. Ee, tabii şurada A'nın değeri dört veya eksi üç olduğu için e, buradan e, A eşittir. E, şuradan aşağıdan da B değerini bulalım. Ondan sonra işlemlerimizi yapalım isterseniz. E, şurada e, ne elde ederiz? B kare eksi B eksi on iki eşittir sıfır. Yukarıdaki denklemle aynı olduğu için B de burada ne gelecektir? dört veya e, eksi üç gelmiş olacak. Bu durumda A artı B'nin de bir olduğunu biliyoruz. Şimdi A artı B bir ise A artı B bir olduğuna göre şimdi A'yı dört alırsak arkadaşlar B ne gelecek? B eksi üç gelmiş olacak. Ee, şu iki ifadeden. Şimdi buradan A ve A ve B'nin değerleri ne geldi arkadaşlar? dörde eksi üç geldi. A dört ise B eksi üç olacaktır. Peki A eksi üç ise A eksi üç ise bu defa B dört gelmiş olacak. Ee, yani alacağı değerler bunlar. Dolayısıyla mutlak değer A eksi B değerini bulalım şuradan. Şöyle mutlak değer içinde A eksi B değeri ne olacaktır arkadaşlar? A eksi B değeri birinci ifadede dört eksi eksi üç ifadesinden ne gelir arkadaşlar? yedi sonucuna ulaşmış oluruz. Peki yine mutlak değer A eksi B o da eşittir. Eksi üç eksi dörtten e, bu defa eksi yedi gelir mutlak değer içinde. O da sonuç ne olacaktır? yedi e, olmuş olacak. Yani her iki durumda da ne geliyor? yedi sonucuna ulaşmış oluyoruz. Demek ki cevabımız E şıkkı.